Merhabalar. Matlab grafik destekli bilimsel hesap makinesinde parametrik fonksiyonların grafiğini çizmeyi göstermeye çalışacağım. Biliyorsunuz e, hesap makinemizin e, hesaplama, grafik ve çizelge bölümleri var. Grafik bölümüne tıklıyoruz. Şu an iki boyutlu grafik bölümündeyiz. Burada şuradaki Y X fonksiyon kısmını parametrik fonksiyon çizeceğimiz için P T olarak seçiyorum. Şimdi buraya e, parametrik fonksiyonumuzu yazalım. X eşittir. X'e basılı tutuyorum, buradan T'yi seçiyorum. T. Y kısmına tıklıyorum. Y eşittir de üç T yazalım. Evet, parametrik fonksiyonumuz. T'ler dikkat ederseniz eksi yirmi ile yirmi aralığında, e, artışlarda sıfır nokta bir diye gösterilmiş. Grafiğimiz ekranda. T'lerin aralığını değiştirebiliriz tıklayarak. E, yani e, fonksiyona tıkladığımızda üzer, üzerindeki oradaki değişkenlerle oynamamız mümkün. Ayrıca şu klavyeden de kurtulabiliriz. Gri olan kısmı aşağı doğru sürüklediğimde klavyede gidiyor. Evet, grafiğimiz görmüş olduğunuz gibi ekranda. Grafik üzerinde ileri geri hareket ederek, şimdi bakın, e, boş bir yere tıkladım. Yukarı doğru götürüyorum. E, grafik üzerinde hareket ediyor. Nokta. Böyle bir şey yapmamız mümkün. Grafiği küçültüp büyütmemiz mümkün. Fonksiyon kısmına tıklayıp silik görünen yere değiştirmemiz mümkün. Mesela bunu parabol haline getirelim. Şu T'yi, x eşit T'ye tıklıyorum. Onu tekrar yapalım. Parabol olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi parabol oldu. Bir parabol grafiği elde etmiş oldum. Bu şekilde e, hesap makinemizde parametrik fonksiyonların grafiklerini de çizebiliyoruz.